Yoksa konuşuldu. Yani Bakan Bey'e söyledik.
AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, Bolu ve ilçeleri kapsayan büyük bir çöp sorunu olduğuna işaret ederek Cumhurbaşkanlığı tarafından onaylanan projenin ihalesinin yapıldığını duyurdu.
İnşallah en kısa zaman içinde Bolu'daki çöp sorununu tamamen yok edecek bir projenin Bolu'da gerçekleştiğinin müjdesini de vereceğiz vatandaşlarımıza.
AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, beraberinde AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner ve İl Genel Meclisi Başkanı Yaşar Yüceer ile köyleri ziyaret ederek vatandaşların sıkıntılarını dinlemeye devam ediyor. Bolu sınırları içerisindeki köyleri tek tek dolaşarak pek çok konuda alınan talepleri bakanlıklara bildirdiklerini aktaran AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, ihtiyaç ve taleplere çözüm üretmeye gayret ettiklerini belirtti. Aydın, merkeze bağlı köylere yaptıkları ziyaretler hakkında konuştu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışmadığı zamanda biz zaten Bolu'dayız. Yani meclis çalıştığı zaman da Bolu'dayız ama meclis tatildeyken de hep vatandaşlarımızın yanında olmak gayreti içindeyiz. Dolayısıyla önce merkezde 112 köyümüzü ziyaret ederek başlayalım dedik. Tabii bizim zaman zaman zaten çeşitli vesilelerle köy ziyaretlerimiz oluyor. Ama bir program içinde özellikle İl Genel Meclis Başkanımız, İl Genel Meclis üyelerimiz, İl Başkanımız, Merkez İlçe Başkanımızla ekip olarak da bir ziyaret edelim. Bir hal hatır soralım dedik. Tabii pandemi koşullarına da dikkat ederek ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Allah izin verirse bir 15 köyümüz kaldı. Orada meclis açıldı, yetiştiremedik ama programımız içinde var. Programımız dahilinde onları da tamamlayacağız.
Köy ziyaretlerinde vatandaşların dertleriyle hemhal olmanın kıymetinden söz eden Aydın, İl Özel İdaresi ve İl Genel Meclisi'nin koordineli bir şekilde çalıştıklarını da ifade etti.
Biliyorsunuz Bolu'da 487 köy var. Zamanımız müsaade ettikçe bu defa ilçeler bazında ilçe ziyaretlerimizi zaten rutin olarak yapıyoruz ama ilçedeki köylerimizden de bu ziyaretleri görünce çok yoğun talep alıyoruz. Vekilim bize de gel diye. Allah izin verirse bütün köylerimizi de 487 köyde. Tabii ben teşkilatta çalıştığım müddet boyunca da bu köylere ziyaret yaptım ama şimdi yine onların yanına gitmek, oradaki hemşehrilerimizle hemhal olmak bizim için çok kıymetli. Köylerimize gittiğimiz zaman vatandaşımızın takdiriyle karşılaşmak bizim için çok önemli. Çünkü İl Genel Meclisimiz, İl Özel İdaremiz gerçekten çok büyük emek sarf ediyorlar. Köylerin sorunlarını ya da yapılması gerekenleri ya da yapılmışları birebir takip ettikleri için İl Genel Meclis üyelerimize de ben bu minvalde çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok koordineli çalışıyorlar. Köylerimizde teknik anlamda evet yaptıklarımız var, yapamadıklarımız var. Ancak çok geniş bir yol ağımız da var. Yani Bolu'da <clears throat> Merkezde 1100 kilometre, 4485 kilometrede bir yol ağımız var Bolu merkez tamamında. Dolayısıyla bununla ilgili çok yoğun çalışmalar sarf ediyoruz. Tabii pandemi döneminin getirdiği bir takım aksaklıklar oldu. Onu da kabul ediyoruz. Zaten hiçbir zaman şunu söylemedik. Her şeyi dört dörtlük yaptık. Bundan sonra yapacak bir şeyimiz yok. Ya da yaparız diye söz verip çıkmıyoruz köylerimizden. Talepleri alıyoruz. Bunları inceliyoruz ve bir plan program dahilinde inşallah tamamını gerçekleştirmek yönünde elimizden geldiği kadarıyla yapılabilecekler yönünde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Milletvekili Arzu Aydın, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ile görüştüklerini de kaydederek arıtma ile ilgili talebi ilettiklerini söyledi.
Tabii köylerden aldığımız, vatandaşlarımızdan aldığımız talepler var. Bu minvalde biz onlara zaten söz verdik. Meclis açılır açılmaz bakanlarımızla da görüşeceğiz dedik. Hemen onlardan aldığımız bilgilerle Çevre Şehircilik Bakanımızla görüştük. Bir BEKAP'la yani çöple alakalı bir sorunumuz var Bolu merkezde ve ilçeleri de kapsayan. Çok büyük bir proje bu. 80 milyonluk bir proje. Cumhurbaşkanlığımızdan onaylandı. Projesi, ihalesi yapıldı. Bir devlet 40 milyon civarında Bolu'ya bir hibe verecek. Bu çok ciddi bir rakam. Gerisi de paydaşlar arasında paylaşılacak bir proje. İnşallah en kısa zaman içinde Bolu'daki çöp sorununu tamamen yok edecek bir projenin Bolu'da gerçekleştiğinin müjdesini de vereceğiz vatandaşlarımıza. Tabii yine İl Özel İdaremizin bir arıtmayla alakalı talebi vardı. Sayın Bakanımıza bunu da ifade ettik. Sayın Bakanımız bunun da çok güzel bir proje olduğunu ifade ettiler. Bu konuyla ilgili de özel idaremiz çalışmalarına başlayacak inşallah.